Nasıl, sağlıklı mı tavşan?
Evet, yerinde damıyor.
Bugün veterinerliği anlattık. Veteriner hekimin ne yaptığından bahsettik, görevlerinden bahsettik, çalışma alanlarından bahsettik. E, onlara biraz bu mesleği anlatmaya çalıştık. Hayvanlara nasıl yaklaşılacağını anlatmaya çalıştık. Hayvanları sevmeleri gerektiğini anlatmaya çalıştık. Çok meraklılar gerçekten. Bence seviyorlar yani hani yapmak isteyenler olacaktı. Umarım destek olmuşuzdur.
Hayvanları çok severim, evde de bakarım. Daha önce iki üç tane köpek baktım.
Kalbi çok hızlı atıyor.
Verdikleri eğitim için çok teşekkürler. Tavşanın kalbini dinledim, çok güzeldi.
Hepsi çok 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 demeye yetmez, çok tatlı. Bilgiler öğrendik. Çok güzeldi. Ben zaten büyüyünce veteriner olacağım.
Hem hayvanları dinledik, hem onlar hakkında bilgiler öğrendik, hem de bu mesleği öğrenmiş olduk. Çok hoşuma gitti. Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne bu etkinlik için çok teşekkür ederim.